İstanbul tarihte Ayasofya'yı yıkan, adalardan birini batıran ve padişahların çadırda yaşamasına sebep olan onlarca yıkıcı deprem yaşadı. Geçtiğimiz günlerde Marmara Denizi'nin Silivri açıklarında meydana gelen altı nokta iki büyüklüğünde deprem İstanbul'da büyük korku yarattı. Ancak bu deprem tabii ki de İstanbul için ilk değil. Mega kent tarih boyunca birçok kez yıkıcı depremlerle sarsıldı. Tarihi kaynaklara göre İstanbul'da Bizans döneminde oldukça yıkıcı depremlere rastlanıyor. Örneğin beş yüz elli yılında İstanbul'da gerçekleşen büyük deprem sonrası Ayasofya'nın kubbesinin çöktüğü belirtiliyor. Tarihi yapı daha sonra gerçekleşen depremlerde de büyük hasar gördü. İstanbul'un batan onuncu adası. İstanbul'da Bizans dönemindeki en büyük depremlerden biri ise bin on yılında yaşanan deprem. Bu deprem sonucu İstanbul'un onuncu adası olan ve Maltepe sahilinin bir kilometre açığında bulunan Vordonisi adası battı. Adanın varlığı daha önceki Bizans haritalarında açıkça görülüyor. Uzmanlara göre deprem sonrası zeminde sıvılaşma oluşması nedeniyle adanın çöktüğü tahmin ediliyor. Adada bir de manastır bulundu ve manastırın da bu adayla sulara gömüldüğü varsayılıyor. Küçük Kıyamet. on Eylül bin beş yüz dokuzda meydana gelen deprem, son beş yüz yılda İstanbul'da gerçekleşen en şiddetli deprem olarak bilinir. O dönem nüfusu yüz altmış bin olduğu tahmin edilen İstanbul'da kimi kaynaklara göre yaklaşık on dört bin kişinin hayatını kaybettiği varsayılıyor. Depremde binden fazla ev yıkılırken İstanbul'un tarihi yapıları da zarar gördü. Üstelik Marmara Denizi'nde oluşan altı metrelik tsunami'nin tarihi Ceneviz surlarını aştığı ve Galata'da birçok evin sular altında kaldığı kaynaklarda belirtiliyor. Günlerce süren artçı şoklar nedeniyle halk bu depremi Kıyameti Suğra yani Küçük Kıyamet olarak adlandırdı. Padişah ikinci Bayezid de deprem sonrası bir süre Edirne'de kaldı. Padişahı çadırda yaşatan depremler fırtınası. bin yedi yüz altmış altı yılında ise İstanbul'un iki deprem felaketi yaşadığı söylenir. beş Mayıs bin yedi yüz altmış altı tarihinde gerçekleşen deprem sonrası şehirde dört bin kişi hayatını kaybetti. Galata ve Boğaziçi kıyılarında tsunamiler gözlendi. Şehrin surları, Kapalı Çarşı, Topkapı Sarayı ve Ayasofya gibi simge yapılarda hasarlar oluştu. Bu depremden birkaç ay sonra bu sefer sekiz Ağustos bin yedi yüz altmış altıda bir kez daha şiddetli bir deprem daha meydana geldi. Bu ikinci depremde de beş bine yakın can kaybı yaşandı. İzmit'ten Tekirdağ'a kadar büyük hasara yol açan bin yedi yüz altmış altı yılındaki bu deprem fırtınası boyunca Padişah üçüncü Mustafa'nın çadırda kaldığı söylenir. Türkiye'de bilimsel çalışma yapılan ilk deprem. on Temmuz bin sekiz yüz doksan dört yılında ise büyüklüğü yedi olduğu tahmin edilen bir deprem meydana geldi. Öğle vakti gerçekleşen deprem sonrası İstanbul, İzmit ve Adapazarı'nda binden fazla kişinin hayatını kaybettiği tespit edildi. Nuruosmaniye'nin girişi çökerken birçok tarihi yapıda hasar oluştu. Deprem bir buçuk metrelik bir tsunami dalgası da oluşturdu. Bu depremin özelliği ise Türkiye'de bilimsel çalışma yapılan ilk deprem olması. Padişah ikinci Abdülhamit dönemin Atina Rasathanesi Müdürü Demetrios Eginitis'i İstanbul'a davet etti. Eginitis yaptığı bilimsel çalışmalar sonrası depremin izosismik haritasını çıkardı.
on yedi Ağustos felaketi. yirminci yüzyılın başında bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ Şarköy'de meydana gelen yedi nokta üçlük deprem İstanbul'da da hasara yol açtı. Ancak yirminci yüzyıl boyunca İstanbul'un yaşadığı en büyük felaket on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşandı. İzmit merkezli yedi nokta dört büyüklüğündeki deprem tüm Marmara bölgesinde büyük yıkıma yol açarken on yedi binden fazla kişi hayatını kaybetti. Sadece İstanbul'da bile bine yakın can kaybı yaşanırken Avcılar ilçesi başta olmak üzere büyük hasar meydana geldi. Deprem sonrası İstanbul, İzmit ve Yalova sahillerinde su baskınları ve tsunamiler yaşandı.